Dünyadaki diğer ülkelerin şehirlerinden çok daha sessiz. Sanki 50 yıl ileride yaşıyorlar. Visa kart, Mastercard bunlar buralarda geçmiyor. Peki ne kullanıyorsun burada? Kahve siparişi verirken bile onların kurallarına göre oynamanız gerekiyor oyunu. İnanılmaz ucuz yani diğer ülkelerle kıyasladığın zaman gerçekten bedava. Bu birazcık üzebilir sizi ama bunları da yiyorlar şu arkadaşları. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim olmayan şeyi buldum. Bunları alayım dedim. Bu gördüğünüz tuğlaları yemişler abi. Bayağı bildiğin bu tuğlaları yemişler. Çinliler her şeyi yiyor diyorsunuz ya. Tuğlaları da yemişler. Vallahi büyülenmiş gibi etrafa bakıyorum. Her yer çok ilginç şu anda. Ne bu? Şişe. Şöyle bir şey verdiler elime. Bunlar ne mesela? Ya merak da ediyorum. Ne olduğunu da bilmiyorsun hiçbir şeyin. Rastgele. Bu ne mesela abi? İnsanın başına <coughs> ne gelirse meraktan. <coughs> Ve dünyanın en eski, en zengin medeniyetlerden birisi olan Çin Halk Cumhuriyeti'nden, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Hangzhou şehrinden hepinize selamlar. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Uzun bir aradan sonra dünyadaki en ilginç ülkelerden birisi gezdiğim Çin Halk Cumhuriyeti'ne geldim. Hemen çıkar çıkmaz şöyle etrafı göstereyim size. Otelimden şimdi ayrıldım. Hava hafif kapalı, hatta yavaş yavaş yağmur atıştırmaya başlamış. 20 derecelerde bir hava var. Çok güzel bir gün olacak gibi. Hangzhou şehri dostlar, Şanghay'a yaklaşık bir saat uzaklıkta trenle. Çin'in en turistik, en güzel şehirlerinden bir tanesi olarak geçiyor. Şehrin toplam nüfus 10 milyon kişi ve bu şehir 2200 yıllık bir tarihe sahip. Metroya atlayacağım, şehir merkezine, eski tarihi merkezine gideceğim birazdan. Ama bugünkü gezimizde ilgi çekici şey sadece Çin şehri değil, aynı zamanda Çin ülkesi. Şimdi en ilginç gezdiğim ülkelerden bir tanesi derken yemekleri olsun, insanları olsun, kültüreli olsun, sokakları olsun, yani gördüğüm her şey dikkatimi çekiyor dostlar bu ülkede. Mesela sokaklarla başlayalım. Sokaklar normal şehirlerden, dünyadaki diğer ülkelerin şehirlerinden çok daha sessiz. Bunun da nedeni dostlar, gördüğünüz arabaların, motosikletlerin hemen hemen hepsinin bu şekilde elektrikle çalışıyor olması durumda. Özellikle son 4-5 yıldır Çin'in şehirleri çok sessizleşti. Çok güzel oldu. Ses kirliliğini şehirlerde hemen hemen yok ettiler. Ara ara gelen korna sesleri vesaire var tabii ki. Hala benzinli arabalar, yakıtla çalışan arabalar var. Ama diğer şehirlere kıyasladığınız zaman inanılmaz bir fark var. Sanki 50 yıl ileride yaşıyorlar. Bu arada Çin aynı zamanda yasaklar ülkesi. Yasaklar ülkesi derken neyden kastediyorum? Dünyanın diğer ülkelerinde kullandığımız çoğu şey burada yasak dostlar. Mesela YouTube, Instagram, Facebook. Bunun dışında şimdi birazdan metroda ödeme yapacağım mesela. Visa kart, Mastercard bunlar buralarda geçmiyor. Peki ne kullanıyorsun burada bir şeyler almak için derseniz onu da göstereyim. Alipay diye bir uygulama var dostlar. Bunu zaten havalimanına Çin'de indiğiniz zaman her yerde göreceksiniz reklamlarını. Bunun içine kredi kartınızı giriyorsunuz. Türkiye'de kredi kartınızı girebiliyorsunuz. Hepsi çalışıyor, ben denedim.
Ondan sonra bununla ödeme yapacağız. Gün içinde her yerde su alırken de, yemek alırken de, metroya binerken de diye umuyorum. Metroyu çok emin değilim. Buradayız. Nereye gideceğiz? Tek bir hat kullanacağım. Kırmızı hat. Buraya gideceğiz. Görülecek her şey eski şehir merkezi, tarihi yerler, turistik yerler hep bu taraflarda. Şimdi biletimizi alalım. Bakın Alipay dışında, şuradaki Alipay, başka seçenekleriniz de var. Mesela WeChat'i kullanabilirsiniz. O da WhatsApp gibi bir şey içinde. Şimdi ben Alipay'i yüklediğim için Alipay'i kullanacağım. Önce bir interneti açmam gerekiyor. Scan yapacağız diyor. Bakın bunun da scan özelliği var. Onu açtım tekrar, bunu açtım, kapattım tekrar derken başardım dostlar. Evet. Geliyor mu? Lütfen ver biletimi ya. Biletimizi aldık. Şimdi burada toplu taşımaya girerken X-ray'den geçiyorsun bu arada. Buradan geçelim. Şimdi seni buraya bastık. Tamam. Şimdi doğru yolu bulmak ve doğru yere gitmek lazım derken çok da zor değilmiş. Yani iyi ya, her şeyin İngilizcesi olmasa çok iyi oldu. Bu arada her yer temiz. Çin'de zaten genel olarak şehirlerde gezerken hangi şehrine gidersem gideyim, Beijing'de bile orayı hiç sevmemiştim mesela ama yollar tertemizdi. Çok temiz, çok güzel sokakları, her yeri. İstediğim duraktan iki durak erken indim dostlar. Şimdi çıkış yapıyorum. Neden erken indim? Bu arada bu kartınızı da atmayın. Çünkü çıkarken lazım olacak bak böyle. Yeni şehirler gezerken yürüyebildiğim kadar yürümek istiyorum açıkçası. Hava kötü de olsa, iyi de olsa, rüzgarlı da olsa yürümek candır. Her videoda söylüyorum, bunda da baştan söyleyeyim. Bir şehre gezdim diyebilmek için en az 30 bin 40 bin civarı adım atmak gerekiyor dostlar. Yürümek için de tam havasını seçtim bu arada. Şu şekilde bir manzaraya çıktım metrodan çıkar çıkmaz. Yağmur arttırmış kendini. Metro çıkışında şemsiye satan abilerimiz hemen yerini almışlar. Sokakları gösterirken size Çin hakkında, Çin tarihi, şehir hakkında bilgiler vereceğim. Yavaş yavaş yürüyeceğim. Yağmur arttırmazsa, böyle devam ederse gayet güzel. Aman. Vay arkadaş. Ulan fırtına çıktı yürüyeceğiz dedik diye. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Şehir merkezinde yaya yalnız yürü yazıyor ama kimsenin durduğu yok. Vay be. Bize yeşil yanarken bile. Şimdi deminden beri birkaç tane yaya geçidi geçtim. Bize yeşil yanarken, yani yürü yanarken bile arabaların çok taktığı yok. Avrupa'da biliyorsunuz yaya geçidine sen yaklaşmadan da dururlar ya da Amerika'nın bazı yerlerinde. Burada benzer bir şey görür müyüm diyordum, görmedim. Bakın size ne göstereceğim. Şu gördüğünüz şeker kamışı dostlar. Şeker kamışının suyunu çıkartıyorlar. Meksika'da da göreceksiniz. Güney Amerika'da çok yaygın. Afrika'da da görürsünüz. Türkiye'de görmedim şu ana kadar ama yurt dışında çoğu yerde gittiğim zamanlarda böyle şeker kamışı popüler de. Bayağı insanlar yani yiyor, içiyor. Şurada gördüğünüz kahve dükkanı da dostlar Çin'in Starbucks'ı gibi Luckin Coffee diye bir yer. Şimdi ben de buradan bir kahve alayım hadi ya gelmişken. Kahve siparişi vermek de dahil her şey için internete ihtiyacınız var şimdi. Alipay uygulamasından bakın şurada bir şey scanledik. Şimdi arkadaş bana yardımcı oluyor. Kasaya geldim. Sipariş verdim, nakit para ödedim ya da kredi kartı geçtim diye bir şey maalesef yok burada. Kahve siparişi verirken bile onların kurallarına göre oynamanız gerekiyor oyunu.
Milk and
Oat milk please. Oat. Yes. 9 yenmiş o da, yani 2 dolara, 1 dolara falan geliyor. Okay. Ah, okay. 15. Okay. Okay. I'll wait. Thank you. Şişe. <laughs> Şunu anlasam nasıl kullanacağını aslında çok daha güzel bir sistem. Yalan yok. Bak uygulamadan çat çat yapıyorsun kimseyle konuşmadan. Oo, yalnız kahvede kahveymiş, çok güzelmiş tadı. Toplamda bu kahveye dostlar 1 dolar 20 sent civarında bir şey ödedim. İnanılmaz ucuz yani, diğer ülkelerle kıyasladığın zaman gerçekten bedava. Başkent Beijing'de kurulmuş bu gördüğünüz kahve dükkanı bu arada. Toplam 10.000'e yakın şubesi var Çin üzerinde. Geldiğiniz zaman Starbucks yerine tercih edebilirsiniz. Luckin Coffee. Size birazcık yerel halkın yaşadığı yerel yerleri göstermek istiyorum. Bakın burası onların kasabı. Tavukları bu şekilde dizmişler. Etleri bu şekilde tek tek parça parça dizmişler buraya. Kahve dükkanları var. Kağıt falan oynuyorlar içeride. Bir tane masada kağıt oynanıyor. Etrafında da bir sürü adam dikilmiş. Böyle manavları, elma satan. Aa, onlarda da mı şey varmış? Ben şundan birazcık alayım ya. Bu manavda Alipay geçiyor mudur? Geçiyor. Süper, harika. Evet dostlar, şöyle birazcık aldım tadımlık. Bunları bir su bulup yıkayıp ondan sonra yiyeceğim. Buna da toplamda ne kadar verdim? 50 sent civarında 4 yuan verdim. Yani o da 50 sent falan ediyor herhalde. Bu arada Çin'de insanlar yüzünüze çok gülmüyorlar. Yani bunu Beijing videosunda da söyledim. Ondan sonra ne yapacaklar, dans mı edecekler sokakta falan filan gibi saçma sapan yorumlar gördüm. Dans etmelerini beklemiyorum <laughs> kimsenin ama bir dükkana girdiğin zaman ya da bir şey alacağın zaman yüzüne gülen çok fazla insan olmuyor. Şimdi mesela az önce kahvecide kapıyı açtım birisine falan filan, hani şöyle bir yaparsın ya, öyle şeyler yok. Tabii ki bunun istisnaları var, herkes böyle değil ama genel olarak insanlar yüzünüze öyle çok gülmüyorlar. Oğlum yılan balıklarına bak. Oha. Küçücük küçücük bakın dükkanları, insanların aynı zamanda evleri. Bu birazcık üzebilir sizi ama bunları da yiyorlar şu arkadaşları. Eyvah eyvah, kaplumbağa arka. Kaplumbağa değil bunlar, başka bir ismi vardı, adını unuttum şimdi. Yan tarafında da kurbağalar var. Bakın şu gördüklerinizde bayağı kurbağa yani. Evet, birazcık rahatsız oldular gibi video çekmemden diyerekten hemen ayrıldım oradan. Çok öyle kamera gördükleri zaman hoşlanan bir millet değiller aynı zamanda. Bir kere teyzenin biri, hangi şehirde hatırlamıyorum, bir yerlerde bir çıkışmıştı bana. Ne çekiyorsun sen sokakları falan filan diye. Bütün şehirde bisiklet yolu, motosiklet yolu ayrı dostlar. Arabaların gittiği yollar ayrı. Bu arada ama bütün şehirde bakın şurası mesela. Bu taraf bisiklet yolu, motor yolu. Bu taraf bisiklet yolu, motor yolu. Yollar geniş geniş, sokaklar geniş geniş. Her yer bu şekilde. Şehirleri çok güzel planlamışlar. Evet, yine klasik Çin kıyafetleriyle giyinmiş, fotoğraf çekilmeye gelmiş İnsanlar da burada. Ben de nereye geldim? Hangzhou'nun Hangzhou olmasını sağlayan yere geldim dostlar. Bu gördüğünüz yer Batı Gölü diye geçiyor. Şehirdeki en kalabalık, en turistik yer. Hikayelere, efsanelere, filmlere konu olmuş bir göl var şu anda karşımızda. West Lake, Batı Gölü'nün önündeyiz. O kadar çok insan var ki buradan belli oluyor ta karşıdaki insan kalabalığı. Zoomlayabildiğim kadar zoomlayayım. Bir de şöyle göstereyim size. Bakın karşı taraf böyle komple Böyle insan yağmuru ya. Hangzhou şehri dostlar milattan önce 200 yılına dayanıyor. Yani 2200-2300 yıllık bir tarihi olan bir şehir. Zamanında bu şehre Marco Polo gelmiş. Ünlü kaşif Marco Polo demiş ki dünyanın en güzel şehri burası. Tabi o zamanlar Hangzhou Çin'deki en zengin kültüre sahip en kalabalık şehirlerinden birisiymiş Çin'in. Bunun da sebebi İpek Yolu dostlar. 13. yüzyılda ünlü İtalyan kaşif Marco Polo dostlar Hangzhou'yu ziyaret etmiş ve dünyanın en güzel, en görkemli şehri de olarak dünyanın en güzel, en görkemli şehri olarak tanımlamış burayı. Tabi o zamanlar Çin'in en kalabalık ve en zengin şehirlerinden bir tanesi. Gerçi hala öyle 10 milyon nüfusu var şu anda da bulunduğumuz şehrin. O 10 milyon da herhalde bugün buraya gelmeyi tercih etmiş. Bakar mısın insan kalabalığına? Sonu gözükmeyen bir insan kalabalığındayız şu anda. 10 milyonda şu anda gölün kenarında yürüyüş yapıyoruz. İpek Yolu'nun Çin'deki en önemli noktalarından bir tanesi bu şehir olduğu için bu kadar zengin olmuş zamanla. Buradan ipeği alıp Avrupa'ya kadar götürüyorlarmış. Hala da burada ipek üretimi devam ediyor. İpek müzesi bile var şehirde. Bakın gölü isterseniz şu gördüğünüz teknelerle gezebiliyorsunuz. Bunlar da çok efsane ya. Bakar mısın yapısına? Ben hiç böyle bot görmemiştim, böyle tekne görmemiştim daha önce. Hatta nereye gittiğini bilmiyorum ama binmek istiyorum ya buna. Eğer bugün gün içinde vakit bulursam bineceğim. Toplamda 10 taneye yakın durak var. Oralarda duruyor. İstediğinizde inebiliyorsunuz. Ne kadar uzağa giderseniz o kadar fiyat ödüyorsunuz aynı zamanda. 6 yenle 8 yen arası değişiyor. Evet, gölün yukarıdan görüntüsünü de şöyle çekmişler dostlar. Şuralara falan biz şimdi buradayız. Böyle yürüyeceğim, şöyle geleceğim. Buralarda bir yerlerden bota bineceğim. Etrafta benden başka batılı hiç turist görmedim. Ya yerli halk ya Çinli turistler. Yani etraftaki herkes Çinli. Belki Asyalı da vardır. Belki Japonu, Korelisi falan filan da vardır ama hiç batıdan, Avrupa'dan vesaire şu ana kadar bir tane bile insan görmedim. Dünden beri görmedim daha doğrusu. Ama hemen buraya bir saat uzaklıktaki Şanghay'a gidiyorsun mesela. Orada inanılmaz bir turizm var. Şanghay'da çalışmak için orada yaşayan çok fazla insan var Amerika'dan, Avrupa'dan. Bir hap bilgi daha. Buraya geldiğiniz zaman sakın Google Maps'i açmıyorsunuz. Ben bunu yıllar önce bir hata yapıp saçma sapan yerlerde kaybolunca anlamıştım. Şu anda Google Maps diyor ki gölün ortasında yürüyüş yapıyoruz. Bak saçmalığa bak. Ama Apple Maps açtığınız zaman Apple Maps, right? Use Apple Maps. <laughs> Adam dibimde beni izliyormuş ne yapıyorum diye. Bunu da offline olarak indirebiliyorsunuz. Ben yani Google Maps'i de offline indirebiliyorsun. Tamam ama şu an internetim yok. Gayet her şeyi görebiliyorum. Evet, gölün artık ortasına doğru yürümeye başlayacağız dostlar. Şu anda şöyle bir görüntü var karşımda. Bu bitkilerin adını unuttum ama çok güzel gözükmüyor mu? Bu arada az önce geçtiğim köprü Broken Bridge, yani kırık köprü olarak geçiyor dostlar. Onun da bir hikayesi var. Çin'deki en ünlü, en popüler mitolojik hikayelerden bir tanesi aslına bakarsanız. Nedir? Beyaz yılan hikayesi. Hemen anlatayım şöyle etrafı size gösterirken. Bir tane beyaz yılan varmış dostlar. Bir adama aşık olmuş. Kadın kılığına girmiş. Daha sonra beyaz yılanı o ileride gezeceğimiz pagodanın içine hapis etmişler. Romantizmi, aşkı, aşk için neler yapılabileceğini vesaire Anlatan bir hikayeye dönüşmüş. Bakın bizde öyle parklarda vesaire büfeler var ya, onlarda da böyle büfeler var. Peki bizden farklı olarak neler satıyorlar? Şöyle bir bakalım. Sosis yapıyorlar. Bunu Avrupa'da, Amerika'da vesaire de görebiliyorsun. Onun dışında şöyle haşlanmış suyun içine koydukları, onun dışında böyle haşlanmış suyun içine koydukları çubuklar var. Onların üzerinde de farklı farklı etler var dostlar. Bu arada videoya çeken, kamera elinde olan insanları o kadar sevmiyorlar ki az önce büfeyi çekerken abla geldi. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Yanıma bağırmaya başladı orada. Bana bağırmadı. Bir şeyler satıyor, ona bağırıyor ama dibime kadar geldi. Rahatsız olup gideyim diye orada bağırmaya başladı. Evet, büfeden bir şey almaya karar verdim dostlar. Ona. Gittim dedim şunun içinde neler satıyorlar acaba? Baktım sosis falan filan da vardı. İki tane ne olduğu konusunda hiçbir fikrim olmayan şey buldum. Bunları alayım dedim. Sosis almak yerine bir de su aldım kendime. Çünkü o hünnaplarımı yemek istiyorum. Tadı damağımda kaldı az önce. Büfeler böyle. Gidiyorsun, bak burada QR kodlar var. Şu gördüğünüz QR kodları okutuyorsun. Ondan sonra ister Alipay ile ister WeChat ile hangisiyle isterseniz ödeme yapabiliyorsunuz. Şöyle köşede bir yerde bir bank bulayım. Orada yiyeyim, merak ettim ne olduklarını. Mutlaka bir ismi de vardır bunların da. Artık onlara giremeyeceğim. Zaten Tarzanca anlaşıyoruz herkes. Mesela dün yemek aldım. Paket yaptırmak istiyorum diyorum. Böyle yapıyorum. Böyle taşıyacağım, götüreceğim. Böyle. Şimdi tadına bakalım şöyle elimde tutarken bir yandan. Bunun içinden hiçbir şey çıkmadı. İçi boş. Böyle bildiğin haşlanmış hamur gibi ya. Hiçbir olayı yok. Tadı güzel mi? İçine attığı su var ya, şu su. Onun tadı güzelmiş. Beğendim. O yüzden kötü değil. Biraz korkarak yemiyorum desem yalan olur. Geçenlerde çok kötü bir şey yemiştim Çin'de çünkü. Dünya üzerinde yemek bıraktığım ve bir restoranda yemek bıraktığım tek ülke şu ana kadar Çin oldu. Şimdi diğerinin tadına bakalım bir de bu neymiş. Bunun içinden dostlar sosis gibi bir şey çıktı. Tat olarak bu çok güzelmiş. Adam da işini biliyor. Sardıkları şey neyse bilmiyorum ama tadı çok güzel. Ama ben bunu çok beğendim. Starbucks olduğunu anlamak için 1000 şahit isteyen bir yere geldik şimdi. Bak burası Starbucks'mış bu arada dostlar. Şöyle tarihi bir yapının içine yapmışlar Starbucks. Sadece içeriye baktığın zaman anlıyorsun ama dışında herhangi bir yazı mazı bir şey yok. Adanın üzeri böyle kafelerle dolu. Yine bizim şeylerden falan filan satıyorlar. Az önce aldığımız waffle'lar var, sosisler var. Evet, botların olduğu ofisi buldum. Geldim. Gösterdim nereye gitmek istediğim haritada. No dedi sadece. Neden dedim? No dedi. Ondan sonra sorgulayamıyorsun tabii daha fazla Çin'de. Bu kadar. No arkadaşlar, binemiyorum. Ya botlar bitti, ya saati bitti, ya oraya gitmiyor, ya başka bir sebebi var.
Nedenini anlamadım. Nedenini anlamadım ama binemiyoruz. Bitti. Saat aslında daha 4 bitmiş yani. Bu vapur saatleri bitmiş olamaz. Hala insanlar alıyor çünkü bilet, gördüm. Ama bana no. O yüzden binemiyoruz. Uzaktan gördüğümüz kadar <laughs> yapacak bir şey yok. Gördük işte, bot böyle bir bot işte. Yürüyeceğiz. Tabana kuvvet. Evet, bisikletin dahi girmesinin yasak olduğu yola girdim şimdi. Burası bir yürüyüş yolu. Yaklaşık yarım saat sürecek. Gölün ortasına yol yapmışlar. Doğal bir yoldan geçmeyeceğiz şimdi, insan yapımı bir yoldan geçeceğiz dostlar. Zamanın kralı, zamanın hükümdarı gölün ortasına böyle bir yol yaptırmış. Ta karşı tarafa doğru devam. Şimdi yola girerken bir tane daha bot limanı gördüm. Buraya hiç sormayacağım bile, sıraya bakar mısın? Yürümeyi tercih ederim açıkçası. Yani güneşle yarışıyorum bir yandan. Bir saatim var ama hele ben İzmirliyim. İzmirliler sıra beklemeyi hiç sevmez bir şeyler için. Düşünsene her yerde böyle sıra beklediğini. Zor bir hayat. Sonunda yolun sonu gözüktü. Şurada ben görüyorum burada insan kalabalığından. İnsan selini de şöyle son bir kere göstereyim burada. Kesin geç kalmışımdır diyordum girişine dostlar. Girişe geldim, şöyle bir baktım etraf. Yazları 8'e kadar açık ama kış olunca yani Ekim'den sonra 5.30'da kapanıyor. O zaman geç kalmış olacaktım. Şimdi çok iyi oldu. Şimdi tam gün batımı saatinde şuradan biletimizi alalım. Alipay ile ödeyeceğim onu da. Ne kadarmış? 3 dolarmış giriş. 3 dolar değilmiş, 6 dolarmış. 3 dolar herhalde Çinli turistlere, bize yabancılara 40 yazıyor orada. Çekilin çekilin, kalabalık. Ben geliyorum. Acelem var benim, girmem lazım. Güneş batıyor. Hadi arkadaşlar haydi. Ve güvenlik kontrolünden geçer geçmez karşımızdaki görüntü bu şekilde dostlar. Yürüyen merdiven bile yapmışlar yukarıya doğru. Liefeng Pagodası. Çin'deki en önemli pagodalardan bir tanesi. Yani kadın taklidi yapıp adamın gönlünü kazanmaya çalışan yılanın hapsedildiği pagoda dostlar. Şimdi pagodanın alt kısmına geldim. Bakın burada bir yapı var. Yıkık dökük tuğlalar göreceksiniz. Asıl orijinal pagoda burası. Tam üstüne yenisini yapmış Çinliler. Bu gördüğünüz tuğlaları yemişler abi. Bayağı bildiğin bu tuğlaları yemişler. Çinliler her şeyi yiyor diyorsunuz ya. Tuğlaları da yemişler. Gerçi bizde de caminin kapısını yiyorlardı değil mi? Geçenlerde haberlerde gördüm. Şimdi buradaki tapınağın bu tuğlaların iyileştirici özelliği olduğuna inanmış burada yaşayan insanlar belli bir yerde. Ondan sonra bu tuğlaları tek tek söke söke ala ala pagodadan toz haline getirip içmeye başlamışlar. Krem yapıp üstlerine sürmeye başlamışlar vesaire. Çok fazla talebe de dayanamayan pagoda çökmüş, böyle kalmış yüzyıllar boyunca yıkık bir şekilde, harabe bir şekilde kaldıktan sonra Çin Halk Cumhuriyeti, modern Çin bunu tekrar inşa etmişler. Evet, pagodanın üstüne doğru çıkmaya başladım. Görüntü bu arada çok güzelmiş ya. İnsan kalabalığında günün son ışıklarını görecek. Şu küçücük noktayı buldum. Buradan kafamı uzatayım. Dışarıdan görüntümüz bu şekilde.
Böyle yürüdüm, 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 yürüdüm. Şuradaki adaya gittik. Sonra gölün ortasına yaptıkları yolu tek tek böyle geçtim. Buraya kadar geldim. Şimdi buradan ayrılma vakti. Artık Hangzhou şehir merkezinin içine gireceğim. Yürüye yürüye göl kenarından yine böyle tatlı tatlı. Taksi çağıracaktım aslında ama taksi çağıramadığımı fark ettim dostlar. Çünkü Didi uygulaması var burada. Şöyle bir uygulama var. Didi'yi maalesef çalıştıramadım. Yürüyeceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Evet, göl kenarında ilerledikçe gerçekten de çok güzel şeyler görmeye devam ediyorsun. Bak gölün içine böyle ışıklı bir yol yapmışlar. Burada fotoğraf çekiliniyor ama hızlıca şöyle geçelim. İnsanlar akşam fotoğraflarını çekilmeye devam ediyorlar. Şehirdeki en tarihi sokağa geldim. Wufeng Sokağı. Birazdan şuradan itibaren başlayacağını umuyorum. Gözüküyor buradan bir şeyler. Tarihi derken dedim ya, Hangzhou burada İpek Yolu'nun bir parçasıymış. En son duraklarından birisi Çin'de ve İpek üretimiyle meşhur. İşte bütün ticaretin döndüğü, dükkanların olduğu, o zamanlar şehrin kalbi olan sokak şu önümüzdeki sokak, giriyoruz. Girebilirsek tabii. Kalabalığa bakar mısın? Yine burası da ana baba günü. Güzel ama hareketli, sevdim. Vallahi büyülendim girer girmez ama ya. Bayağı keyifli, baksana ortama. Her yer canlı canlı, çok güzel. Her yerde bir şeyler dönüyor. Bunlar ne? Flütleri. Vallahi büyülenmiş gibi etrafa bakıyorum. Her yer çok ilginç şu anda gözüme. Burada ilginç bir şey satıyorlar. Ne acaba bu? Tadına bakalım. Gül gibi bir şey yedik ya. Çiçek gibi bir şey yedik. Oo, güzelmiş daha bayağı. Bu nasılmış? Ama dondurma tadı var bunlarda. Bayağı bildiğin. Çok güzel. Ne olduğunu bilmediğim 3 parça şey aldım dostlar. Ne aldım? Bir tane çikolatalıdan aldım. Bir tane bundan aldım. Bir de şu gül yapraklı. Ne kadar tuttu? 36 yen tuttu dostlar. Nasıl ödeyeceğiz bakalım, yardım edecek bana inşallah. Ha şu mu? Böyle mi? Evet, tamam. 5 dolar vermişim buna. Bunun ne olduğunu öğreneceğim bu arada. Merak ediyorum. Üzerindeki çiçek ne çiçeği bilmiyorum ama tadı çok güzelmiş. Ben şuna bayıldım. Şu an yerken bir yandan ağzımın suları akıyor. Öyle bayıldım yani. Size aynı zamanda bunları yemeyeceğim ama sokak yemeklerini de şöyle birazcık göstereyim size. Bak, sokakta satılan yemekler de bu şekilde dostlar. Noodle'lar, etler. Burada da bir şey buldum şimdi. Kurabiye tarzı bir şey yapıyorlar. Bakalım bunun tadı nasılmış. Şundan bir tane alalım. Tadalım. Oo, lan bu da güzel. Oo. Mısır patlağına benziyor tadı. Aa, bildiğin mısır ya. Abi her yerde çok ilginç şeyler var. Delireceğim.
那边的姐姐过来喝 一杯试试，Mango tea you can try.
Bu ne mesela? Ah, thank you. Ah, the tea. Çay buldum sonunda.
Hangzhou sadece ipeğiyle değil dostlar, aynı zamanda çayıyla da ünlü. Çayın ismi Longjing çayı dostlar. Longjing diye bir tane kasaba var hemen yanımızda. Buraya geldiğinizde vaktiniz varsa gidebilirsiniz bile. Her yer çay bahçesi. Bak şöyle bir yer. Çay bahçesi dediğimde her yer çay tarlası. Normalini bulabilirsem şekerlendirilmemiş halini, onu da deneyeceğim. Burada neler yapıyorlar? Abi neler yapıyorsunuz? Çok güzel şeyler yapıyorsunuz ya. Neler neler var da ben buranın en ünlü yemeği varmış bir tane, onu denemek istiyorum bugün, o yüzden bunları yemek istemiyorum. Aha, yediğim çay da bu dostlar, hatta manzara da işte bakın buraya koymuşlar manzarayla birlikte. Bizdekinden çok farklı yani tadı. Buna muhtemelen bir şey atıyorlardır ya. Direkt çayın kendisinin tadı bu olamaz diye tahmin ediyorum. Siz ne yiyorsunuz abi? Fare mi o? Yok, ördek, ördek yiyorlar. Çayın kendi doğal tadıysa bayağı şaşırırım çünkü bayağı güzelmiş çay. Beğendim. Şöyle bir oturalım o zaman, çaylardan bir tadalım ya. Madem böyle bir şey yapmışlar. Şu çaydan mesela. Hangi çayı tattıysam şu ana kadar çok güzel yani, normal bir çay değil abi. Normal siyah çay değil. Ben sana bir şey diyeyim mi? Her dükkana girmeye başladım. Artık şeyi çıktı. Yani karnım doyacak yakında. Bunlar ne mesela? Ya merak da ediyorum. Hani beğenirsem alacağım ama bunu beğenmedim mesela. Ne olduğunu da bilmiyorsun hiçbir şeyin. Rastgele. Rastgele yiyorsun ha. Bir yan abi sonu gelmeyecek herhalde. Her dükkana gireceğim arkadaşlar ben. Hepsini merak ediyorum. Hepsine gireceğim. Bu ne mesela abi? Et falan değil bu arada bildiğin. Oo, çok acıymış. Dediğim şey. Yandım, şu an yandım. Fazla meraktan. <coughs> İnsanın başına <coughs> ne gelirse meraktan <coughs> gelir diyorlar ya. O oldu şu anda. Oo. Nasıl yandım var ya. Ama bak bir bayağı şey yapıyorlar burada da. Dürüm arası ördek. Yine çaylara devam. Çayın merkezine geldiğinizi anlıyorsunuz yani. Bir de böyle sürekli et satıyorlar etrafta. Kurutulmuş et de bunlar bakın. Bu mesela şey eti. Sen söyle. Ördek eti. Bayağı kötü ya. Keşke yemeseydim. Dostlar, sırf şu caddeyle bir video çekilirmiş ki onu da planlarım arasına aldım. Ben buraya daha çok gelirim. Geldikçe burada sadece yemek videosu yapmaya karar verdim. Ne bu? Şişe. Şöyle bir şey verdiler elime. Ha, mısır. Az önce dedim ya size. O siyah yediğim şey. Patlamış mısır tadı var diye. Bu da aynı. Ben doydum. Yani ben bildiğin sokağın sonuna kadar geldim sayılır artık. Ama doydum. Benim hiçbir şey almama gerek kalmadı. Sizden de yiyeyim mi abi?
Ya bu az önce aldığımız şey. Bunlar da kurutulmuş ete benziyor. Aynen bak, hayvanı koymuşlar oraya. Bunlar et ya bildiğin. Kurutulmuş et. Şöyle bir bakalım tadına. İşte yani kurutulmuş et ama çok da güzel değil. Dostlar böylesini de ilk defa görüyorum bu arada. Daha balık hayattayken, yaşarken balığın üzerine etiket yapıştırmışlar. Bayağı kaliteli duran restoranlar yok mu derseniz onlar da var. Bakın bu tarafta böyle. Dostlar hemen iki yandaki bir restorana geldim. Burası az önce dop doluydu. Önünde sıra bekliyordu şurada oturup insanlar. Şimdi boşalmış. Tam artık vakitler herhalde insanların. Bu arada artık bu yürüyüşü bitirelim. 5,5 saat sonra şu yürüyüş antrenmanını durdurdum. Yerde her restoranda şu gördüğünüz QR kodlardan koymuşlar. Alipay ya da WeChat uygulamasını burada okutuyorsun. Menü karşına çıkıyor. Bir de burada ödüyorsun. İlginç bir şekilde. Yani her şeyi burada yapıyorsun. Evet, yemeğimiz, siparişimiz geldi dostlar. Hangzhou'da yenmesi gereken bir numaralı. Vallahi şahane duruyor. Ben bundan bir tane daha söyleyeyim. Bir tane daha yiyeyim. Birazcık fazla yağlı. Evet, her yeri yağ ama tat olarak gerçekten çok güzelmiş. Bayağı hoşuma gitti. Üzerindeki soslu etin tadı falan filan çok güzel. Gerçekten şahane. Yanına da Çinlilerin, Asyalıların daha doğrusu ekmeği olan pirinçten söyledim. Thank you. Evet, yemeğimi yedim. Ne kadar ilginç gelse de, ilginç hissetsem de direkt kalktım. Hiç kimseye hiçbir şey ödemeden. Çünkü çoktan ödedim. Çıkıyorum restorandan. Garip bir his. Yani daha önce hiç yaşamadığım bir his. Çıktım. Evet, arkadaş benim eti şunun içine koydu şimdi. Orada böyle döne döne ortasında da ısıtılıyor. Orada pişmeye devam ediyor şimdi. Yani binaların mimarisi bambaşka. Yukarıdakiler ev mi yoksa dükkanların depoları mı çok emin olamadım ama az önce bir tane kız indi aşağı, sonra evinden çıkar gibi çıktı. O yüzden yukarıdakilerin ev olma ihtimali de var. İyi ki bir tane söyledim bu arada. Bayağı kılıç gibi kocaman bir şey zaten. Şöyle. Yani bunu bir kişi bir kişiyi doyurur, öyle diyeyim. Bayağı büyük. Tadı nasıl? Hemen. Daha önce yemiştim bu arada. Şangay'da yemiştim, hatırladım. Kuzu. Dana değil. Yani bayıldım, ben kuzuyu çok severim zaten. Mesela burada ne oluyor? İnsanlar sıraya girmiş, dans ediyorlar. Sıranın en önündekiler. Bu da mı yemek? Vallahi bu da yemek. Aa, <laughs> çok iyi ortam. Restoranın önünde bayağı DJ var. DJ müzik yapıyor. Restoranda yemek yemek için sıraya girmiş insanlar da dans ediyor abi. Bayağı DJ seti kurmuşlar oraya, çok iyi. Bu arada hazır karşımıza çıkmışken Çin bayrağının ne anlama geldiğini de anlatayım. Bayrağın üzerindeki kırmızı renk komünist devrimini sembol ediyor. Üzerindeki tek büyük yıldızı görüyorsunuz. O yıldız Komünist Partisi'ne, diğer 4 yıldız da Çin'deki insanları. Toplamda bayrak seçim yarışmasına 2992 tane farklı bayrak katılmış dostlar. En son bunu seçmişler. Dün bir tane AVM'de bayağı vakit geçirdim. Her yerde aynı zamanda AVM'lerin içinde elektrikli araç satıyorlar. Adını, sanını daha önce duymadığım bir sürü elektrikli araç markası gördüm dün dostlar.
En az bir AVM'de 6-7 farklı markanın elektrikli araçlarını satıyorlar. Çok da güzel araçlar yapmışlar gerçekten. Bak bunu galiba başka hiçbir ülkede görmemiştim daha önce. Bugün de dikkat etmemişim herhalde. Bu kiralanan bisikletlerde bebek, yani çocuk oturtma yerleri de yapmışlar. Bu çok hoş. İlk defa görmüş olabilirim şu ana kadar. Şimdi dostlar, tarihi alışveriş yerinden modern alışveriş bölgesine geldim Hangzhou şehrinin. Şu gördüğünüz her yer devasa AVM'ler. Koca koca, bakın şurada Apple'ın binası var mesela. Aynı zamanda şu gördüğünüz alana da küçük Shibuya Crossing diyorlar. Shibuya Crossing hatırlıyorsunuzdur. Tokyo'da görmüştük daha önce. Devasa insanların birbirine girdiği yoldan karşıdan karşıya geçerken bir yerde onun küçüğüne de burayı da oraya benzetiyorlar. Çaprazlama geçişler var, yaya geçitleri. Dünyanın öyle çok yerinde görmeye alışık olmadığımız bir şey. Apple mağazası. Abo, kalabalığa bak. Bir de Çin'de Apple satışları durdu, azaldı, Apple hisseleri düştü falan filan, oyakları yapıyorlar. Bu arada dayanamadım o kalabalığı görünce bir içeriye gireyim dedim. Belki bugüne özel bedava iPhone ya da en azından bir Apple Watch falan bir şey dağıtıyorlardır diyerekten. Şöyle bir bakalım fiyatlara. Hiç ucuza da satmıyorlar. Bu arada çevirmek için para birimlerini XE diye bir uygulama kullanıyorum. İnternet olmadan bunu kullanabiliyorsunuz. Yıllardır kullandığım bir uygulama. Baktım şöyle 1100 dolar, 1200 dolar civarında Apple Watch Ultra mesela. Yaklaşık 10 saattir falan Hangzhou'da geziyoruz. Hemen hemen hiç durmadım. Böyle bir iki tane yemek yemek dışında sürekli gezdik dostlar. Hangzhou güzeldi, çok keyif aldım. Özellikle geçen sefer Beijing'de her yer yasaklıydı. Gezerken bir sürü dert, sorun yaşadım. Gezdiğim en ilginç, en garip ülkelerden bir tanesi. Bazı şehirleri çok beğeniyorum, bazı yerlerde çok keyif almıyorum. Bugün çok keyif aldım, çok güzeldi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta yeni bir ülkede yeni bir macerayla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Geri açıl bakayım sen. Eyvah eyvah eyvah. Ben de diyorum insanlar niye koşmaya başladı? Adamlar hissetmiş fırtına çıktığını. Baksana yola. Aman oğlum, bunlar nasıl merdiven? Çok küçük. Çıkamadım merdivenden.